Merhaba arkadaşlar, ben aslında bugün Standoff'un 21. bölümüne hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar 21. bölüme kadar geldik. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada çok teşekkür ederim arkadaşlar. 182 abone olduk. Az önce de zaten T in Yellow ve kafam tis adını unuttum be abi, Yellow'un birinci bölümünü oynadık. Bayağı uzun oldu. Çok güzeldi arkadaşlar. Meksika. Oyuncu profili ne yapacağım? Arkadaşlar iki tane hatim, bir tane de takım ölüm maçı, çünkü biz birazdan bir yere gideceğiz. Ona lan. Hadi. Bunu biliyorum. El bomba savaşı mı? Arkadaşlar iki tane el bomba savaşı yapalım. El bomba savaşını çok severim. 3 3 Bismillah aman. Azallah şifaatı ya Resulallah. Benim adım da Aziz arkadaşlar. Ezan okunduğu için öyle yaptım. Arkadaşlar hemen geliyor, hemen geliyorum diyecektim de gelmiyorum hadi. Sizin için. Bekle arkadaşlar. Geri geldim arkadaşlar. Bir işim vardı, onu hallettim. Babam çağırdı. Ya arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Yarın video atacağım. Yarından sonra bağlantı koptu. Yarından sonra İtalya'ya gidiyorum arkadaşlar. Bir gün, bak 3 gün kalacaktık. Sizin için video çekiyorum ama bir gün kalıyoruz arkadaşlar. Tasarruf sizin için. Arkadaşlar Amerika'da bir şey olmuş, göstereyim. With the fit. Ne oluyor? İşe gitmek için aracıyla festival alanında daldı. Neden daldı onu ben de bilmiyorum. Amerika, çünkü Amerika'da lan mol. Amerika'da. İki tane bomba. Bir tane de. Ahmet arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. O çok bana yardımcı oluyor. Çok en iyi arkadaşım Ahmet şu anda. Bozkurt. La Casa'da en sevdiğim yer. En. Kolombiya'da da soyucu olmuş. Soyguncunun silahı oyuncak çıktı. Ama ver lan benim bombamı. Lan yere düştüm. Alsana bomba. Oha lan. Başladı.
Ya bıçaklamayın beni ya. Lan. Lan ne alaka? What the fuck? Ben kendi kendimi öldürdüm anasını. Lan ne alaka bıçakladı oradan beni? Alın lan şunu da.
Al sana bombe. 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 Uy. Spor ağrısı bir günde geçmiyorsa dikkat. Arkadaşlar spor. Abilerinize söyleyin spor yapan kişilere. Spor ağrısı bir günde geçmiyorsa dikkat. İstanbul'da bir tane ablamız var burada anlatıyordu. Ha. Spor yapmak hiçbir şey. Ortopedi kaçmıyor sahi. Tung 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 tung. Spor ağrısı bir günde geçmiyorsa dikkat. Ne?
Ahmet arkadaşıma çıkmıştı bu yer. Evet. En sevdiğim yer bura. Ama Ahmet arkadaşım vurulduğu için gözlerini kapatın. Hepsine tak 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 yapacağım. Ama orada karpuz var. Uy. Uy. Lan siktir ya. Uy. İCARDİ. İCARDİ. İCARDİ geliyor arkadaşlar, bekleyin. Tal. Ananı yanlış oldu. Dondu, oyun kastı. Bismillah. Ya hayır. Ödümü Ahmet arkadaşım gibi. Nasıl? Uy. Üç kişi birden geliyorlar. Öldür oğlum onları. Uy. Combo yaptım arkadaşlar.
Has. Bir çocuk daha var. Bir çocuk gördüm. Böyle çekiyor. Aşık gördü solda çek. Oy. Ne? Altı abi sizde. Ya siktir lan. Arkalayıp vuruyor ya beni. O benim sinirime gidiyor. Yeri gösteriyor bendeki saat. Nasıl? Arkamdaymış. Lan bak ben bunu gebertirim. He he. Çıklanmıyorsa. Herkes öldürüyorlar orada. Senin öcünü alırım tabii. Şuradan geliyor adam. Ben öldüremedim onu. Ya evet kuşum ya. Benim mavişte kuşum vardı. Evlendi arkadaşlar bir tane kuşta. Mermi bitiriyorlar. Bas. What? Kim öldürüyor lan bu adamları? Adamsın lan sen. Adam şurada kanka. Sen ölürsen ben seni arkandan koruyacağım. Oha ikimiz birlikte öldü.
Sen öyle Bu beni öldüremez. Evet. Kim kimi öldürüyor? Siz kimi öldürüyorsunuz lan? Eve geleyim. Uy. Ananı. Uy. Öldürdüğüm cana bak diyecektim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ahmet arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Şey, öbür oyunda bana çok yardım etti. Görüşürüz. Yarın Goal Battle Standoff 2 diyor. Standoff 2 ile şu Train Yelli bebeği var ya, onu gelecek arkadaşlar. Videoyu beğenin. Tam tamına 100 beğeni.